Ekmeğe zam geldi, 9 TL oldu. Neler söylemek istersiniz?
Ya günlük olarak zam gelmeyen hiçbir şey yok ki artık insanlar alım gücü düştü. Yani nereye gider biz de bilmiyoruz. Allah sonumuzu hayra getirir.
Gelen zamların sebebi nedir sizce?
Yani sebebi herkes kendine göre haklı. Esnafa soruyorsun, esnaf haklı. Aldığım Vatandaş olarak ben de haklıyım.
Vatandaş olarak neler?
Yani aldığım maaşla enflasyon eşit mi? Bir bakıyorsun oradaki gösterdikleriyle memura ödenen fiyat çok çok farklı. Teşekkür ederim.
Ne soruyorsun?
Çocuğunuz var mı acaba?
Var.
Bugün baba ben ateist oldum dedi. Nasıl bir tepki verirdiniz?
Keserim onu.
Ekmeğe zam geldi, 9 TL oldu. Neler söylemek istersiniz?
Ya günlük olarak zam gelmeyen hiçbir şey yok ki artık insanlar alım gücü düştü. Yani nereye gider biz de bilmiyoruz. Allah sonumuzu hayra getirir.
Gelen zamların sebebi nedir sizce?
Yani sebebi herkes kendine göre haklı. Esnafa soruyorsun, esnaf haklı. Aldığım Vatandaş olarak ben de haklıyım.
Vatandaş olarak neler?
Yani aldığım maaşla enflasyon eşit mi? Bir bakıyorsun oradaki gösterdikleriyle memura ödenen fiyat çok çok farklı. Teşekkür ederim.
Şehir hastanesinden memnun musunuz?
Gerek şehir hastanesi gerekse üniversite hastanesinde özellikle ileriye yönelik işte muayene veya tedavi günleri vermesinden rahatsızız. Gidiyorsunuz 4-5 tane 6 tane tahlil yaptırıyorsunuz. Bir bakıyorsunuz 5 ay sonra tahlil veriyor. Arkasından gidiyorsunuz, önceki tahlillerin günü geçti. Yeniden tahlil yaptıracaksınız. Tamam, hasbelkader bir operasyon geçirecek olsanız tekrar 2 sene sonrasına, 1,5 sene sonrasına gün veriyor. Bu sefer de o tahlilleri tekrar bir daha yaptırmak zorunda kalıyorsunuz. Bu da hem devlete yük hem hazineye yük. Hem de insanlara bayağı bir eziyet oluyor. Bunun bir çözüme kavuşturulmasını istiyoruz.
Anladım. Çok teşekkürler.
Hangi kanal?
Ülkemizde yeni siyasi partilerin kurulmasına ihtiyaç var mı sizce?
Şu andakiler zaten gereğini yaparsa gerek yok bence de ama fazla da parti var. Bence partilerin de kapanması lazım diğer partilerin. En azından yük olmasın Türkiye'ye.
Peki bir sonraki seçimde oy vereceğiniz zaman göz önünde bulunduracağınız unsurlar neler olacak? Yani nelere dikkat edeceksiniz?
Başta emeklilerin maaşının iyi olması lazım. Asgari ücretin yüksek olması lazım. Geçim sıkıntısı olmaması lazım yani Türkiye'de.
Teşekkürler. Ülkemizde yeni siyasi partilerin kurulmasına ihtiyaç var mı sizce?
Kesinlikle ihtiyaç var. Çünkü artık mevcut liderlerin bu konuda yetersiz kaldığını düşünüyorum.
Neden peki?
Özellikle iki partinin liderinin çok yaşlandığını düşünüyorum. Yeni seslere, özellikle gençleri de temsil edecek, ülkenin mevcut durumuna daha yaratıcı çözümler bulmaya ihtiyacı var. Çünkü bir takım yöntemler denendi ve çözüm bulunamıyor hala.
Peki baktığınız zaman ülkemiz sizce erken seçime gitmeli mi? Yoksa mevcut iktidar dönemini tamamlamalı mı?
Hmm.
Bu sorunun cevabını tam olarak bilemiyorum.
Bir vatandaş olarak yani. Ne olmasını istersiniz?
İstikrara ihtiyacımız var ekonomik olarak, politik olarak, güvenlik açısından. Fakat erken seçim bunları nasıl etkileyecek, istikrarı nasıl etkileyecek? Bunun ilk önce bence bilim adamları ve politika biliminde önde gelen kişiler tarafından değerlendirilmesi gerekiyor. Şu anda bu konuda yeterli bilgim yok.
Teşekkürler. Muhtarlıklar kaldırılmalı mı sizce?
Valla muhtarların ne yaptığını ben bilmiyorum zaten.
Kaldırılmalı mı? Kaldırılmamalı mı?
Kaldırılsın, bana göre hiçbir şey yok.
Neden kaldırılsın peki?
Zaten aynı işi nüfus müdürlüğü yapıyor.
Peki muhtarlar işiniz gittiğinde halloluyor mu?
Valla şu ana kadar muhtara bir işimiz düşmedi.
Peki ülkemizde yeni siyasi partilerin kurulmasına ihtiyaç var mı sizce?
Bence yok ya.
Peki Mehmet Özhaseki parti kursa oy verir misiniz?
Vermem.
Neden vermezsiniz?
Şimdiye kadar yeter yaptıkları ya. Bundan sonra gelecek gençlere iş bıraksınlar. Yani hep eskilerden mi devam edeceğiz?
Peki teşekkür ederiz. Sağ olun. Mutlu bir evlilik neyden geçer?
Anlaşmadan.
Sizce?
Vallahi biz 25 yıldır evliyiz. Darısı da gençlere olsun inşallah. Saygı. Şimdi saygı olmadan hiçbir şey de olmuyor.
Peki eşinizden şikayet ettiğiniz bir konu var mı? Yani keşke şu huyu da olmasa daha iyi olur dediğiniz.
Yok, etmedim.
Yok.
Söyle söyle.
Söyle diyor, var demek.
Yok yok.
Sizin var mı?
Vallahi ben hanımımdan şikayetim yok.
Şu huyu olmasa daha iyi olur dediğiniz.
Abi ben kendi onu söyleyemediğini söyleyeyim, ben sinirliyim.
Sen sinirlisiniz.
Çabuk sinirliyim. Çabuk sinirlenirim.
Peki sinirlenince gözünüz neyi görmez?
Gözüm neyi görmez? Hiç kimse görmez.
Hiçbir şey. Peki kaç yıllık evlisiniz?
25.
25 yıllık evliliğinizde eşinizden aldığınız en güzel hediye ve iltifat neydi peki?
Güzel sözleri.
Mesela örnek verebilir misiniz?
Yok ya, öyle değil. İki tane çocuğumuz var, o bize yeter. Bir oğlumuz bir kızımız var.
Hediye ve iltifat olarak
Yok, ben öyle hediye işinden fazla sevmiyorum da. Ha, bir kızım bir oğlum var, bana yeter.
neden sevmiyorsunuz? Peki eşinizden ne alsanız mutlu olurdunuz?
Güler yüzü bana yeter.
Peki eşinize bir parça armağan edecek olsanız bu hangi parça olurdu?
Onları biz bilmiyoruz ya.
Müzik olarak, şiir olarak vesaire.
Boş ver. Yengene hiç sorma. <laughs> Yengen şimdi kameraya çıkıyor ya. Tamam, bitti.
Peki teşekkürler.
Yine
Geçmişe dair en çok neyi özlüyorsunuz hayatınızda?
çocukluğumu özlüyorum.
Peki en çok neden çocukluğunuzu özlüyorsunuz?
Kardeşler bir aradaydı o zaman. Şimdi dağıldı.
Neden bu bağlar kopmuş durumda sizce?
Hangi sebeplerden ötürü?
Ya çalışma ortamı diyeyim ben. Herkesin meşakkati fazla oldu. Herkes bir yerlere gitti.
Zayıfladı.
Zayıfladı tabii ki.
Peki sizin çocukluğunuzla şimdiki çocuklar arasında ne fark vardı?
Çok fark var. Çok fark var.
Ne gibi farklar vardı?
Eskiden mesela güven çok fazlaydı.
Sizin döneminizde şimdiki dönem.
Eskiden çocukluğumuzda annelerimiz, babalarımız hani gönderirlerdi, dışarıda istediğimiz gibi oynardık ama şimdi hiç kimseye güvenmiyoruz. Çocuklarımız gözümüzün önünde dursun diyoruz. Ayırmak istemiyoruz çocuklarımızı. Yani zor bir süreçteyiz.
Teşekkürler, sağ olun. Mutluluk nedir sizin için?
Mutluluk nedir? Bu soruyu da okula başladığımızda müdürümüzün biri de sormuştu mutluluk nedir diye. Arkadaşlar çeşit çeşit cevap verdiler. Kimisi dedi ki sevenin sevdiğini almasıdır. Kimisi dedi ki zengin olmalı.
Sizin için nedir abi?
Mutluluk nedir? Mutluluk göreceli bir kavram ya.
Sizin açınızdan vatandaşlarımıza soruyorum.
Benim açımdan mutluluk nedir? Ben neden mutlu olurum mesela? Devletimi, milletimi istediğim düzeyde, istediğim seviyede görürsem mutlu olurum açıkçası.
Peki zengin olsaydınız ilk neyi değiştirdiniz?
Zengin olsaydım ilk neyi değiştirirdim? Değiştirmeye ilk kendimden başlardım açıkçası. Daha ne yapardım?
Ne yapardınız?
Şimdi ekonomik olarak devletime, milletime, konu komşuma, fakir arkadaş, fakir komşularımıza neye daha çok yardım ederdim. Devletimin bana olan şeylerinde açıkçası daha çok yardımcı olurdum. Öyle yani har vurup harman savurma veya birileri gibi şeyimi değiştiririm zihniyetinde değildim açıkçası. Daha çok devletime, milletime, ülkeme daha çok daha yararlı olarak daha çok yapardım açıkçası.
Yararlı. Teşekkürler.
Yani konuş
Şehir hastanesinden memnun musunuz? Bir şikayetiniz var mı hastaneyle ilgili? Neler söylemek istersiniz?
hastaneyle ilgili şu anda tek şikayetimiz doktor eksiğimiz. Başka hiçbir şey değil. Teşekkür ederim.
Mesela neden doktor eksikliği olduğunu düşünüyorsunuz?
Hasta yoğun, millet sırada bekliyor. Kimse sıra bulamıyor. Ama doktorlar tam olarak yeterli değil. Bu şekilde söyleyeyim.